Sonuçta sen de benimle evlenecek değilsin herhalde.
Yani.
Oyun da bir yere kadar. Bir sözlük oyunu oynayalım dedik, iş evliliğe kadar geldi. <laughs> Evlenmek. Sen ve ben. Çok komik değil mi?
Yani.
Yok yok. Artık bu işe bir dur demenin zamanı geldi. Şimdi birlikte içeri gideceğiz ve her şeyi anlatıp bu yalana bir son vereceğiz.
Aynen.
Aynen.
Bu da bizim gururumuz. E nerede kaldılar ya, gelmediler?
Vallahi ne bileyim gelecek dediler ama. Ha? Ah hanım kızımız da geldi. Kızım Civan nerede?
Geliyordu. Benim size söylemem gereken bir şey var.
Nedir?
Bunun için şimdiden herkesten çok özür dilerim. Ama ben, yani biz...
Konuştuk, konuştuk, düşündük. Sade bir düğün istiyoruz.
Ne? Ama biz konuştuk.
Konuştuk. Enine boyuna konuşup tartıştık. Ben bunu ailem, hatta annem asla kabul etmez dedim. Fakat dinlemedi.
Ama benim...
Evet dedi, benim dedi hayallerim var dedi. Onun hayali, yani benim Şimal'imin hayali aile arasında küçük sade bir düğün yapmakmış. Hatta evlenme teklifimi de bu şartla kabul etti. Öyle değil mi hayatım? Anneciğim, babacığım, sizden istirham ediyorum lütfen. Müstakbel eşimin bu isteğini kırmayalım, olur mu?
Ne var? Ne var? Ya ne var?
Annem bayıldı. Pardon. Anne.
Ver bakayım şunu. Ne var? Ne var?
Anneciğim.
Ah gene gitti. Ne varım?